Evet, merhabalar çocuklar. Ee, gördüğünüz gibi her yerde, her zaman e, karşınıza çıkabiliyorum. Ee, dün şimdi E B A T V'de ilk dersimizi gördünüz. Dersimiz e, açılımı verilen küpü oluşturma ve uygun e, küplerle uygun basit yapılardı. Ama biz ondan önceki konuyu maalesef işleme şansı bulamamıştık. E, bugün bu konuyu e, anlatacağım sizlere. Şimdi e, konumuz e, geometrik cisimler ve şekillerde üçgen, kare, dikdörtgenin kenarlarını ve köşelerini isimlendirme. E, bu geometrinin temeli olduğu için bizim için önemli bir konu. Şimdi e, öncelikle bir hatırlama yaparsak e, üçgende üç tane kenar ve üç köşe vardı. E, köşelerini büyük, burada gördüğünüz gibi büyük harflerle isimlendiriyorduk. E, bu A B C üçgeni, görmüş olduğunuz A B C üçgeni. Artık kenarlarını da isimlendiriyoruz. Şimdi kenarlarına baktığınızda bir köşesinde A, bir köşesinde C olan buradaki görmüş olduğumuz kenarımıza biz A C kenarı diyoruz. Evet, uyarılar geliyor yine. Bir köşesinde B, bir köşesinde C varsa bu iki köşenin birleşmiş olduğu kenara, bu iki köşenin arasındaki kenara da B C kenarı diyoruz. Bir köşesinde A, bir köşesinde B varsa bu iki köşenin birleşmiş olduğu kenara da A B kenarı diyoruz. Şimdi buradaki kızımız, görmüş olduğumuz kızımız hangi kenarda? A B kenarı üzerinde. Bunların isimlendirilmesi daha sonra sonrasında verilecek olan sorularda bizim için önemli. Direkt işte üçgen üzerinde göstermeyecek. Diyecek ki A C kenarı işte beş santim gibi. O yüzden bunların isimlendirmesini bilmemiz gerekiyor. Ayrıca e, buradaki kenarların hepsi birer doğru parçası. Yani bir doğrudan alınan iki ucu sınırlı parçalar bunlar. Şimdi dikdörtgene geçtiğimizde ise dikdörtgeni hatırlıyorsunuzdur. Yine aynı şekilde dikdörtgenin de dört tane e, köşesi ve dört tane de kenarı var. Kısa bir hatırlatma yapalım. Dikdörtgende iki tane uzun kenarımız birbirine eşit. İki tane de kısa kenarımız yine kısa kenarlar birbirine eşit olmak şekilde vardı. Ee, burada yine bizim için önemli olan, referans olan köşe noktalarımız L ve M noktaları var. L ve M noktalarının arasında kalan kenar L M kenarı. N ve M kenarlarımız var. N M'nin arasında kalan, N ve M noktalarının köşelerin arasında kalan N, M kenarı.
Yine K ve N, K ve N köşemiz var. Yine bu kenarımızın adı da K N kenarı. Buradaki oğlumuzun oturduğu kenarımız ise K L kenarı. Kenarların isimlendirmesine sebep olan şey, e, köşelerimiz. Hangi iki köşenin arasındaysa o ismi alıyor kenarımız. K L kenarı burası. Şimdi burada önemli bir köşe var burada. Geometrik şekillerde, e, şey pardon, önemli bir not var. Geometrik şekillerde her bir köşe birer nokta, her bir kenar birer doğru parçası modelidir. Her bir köşe gördüğünüz gibi nokta, her bir kenarda burada gördüğünüz gibi iki ucu sınırlı bir doğru parçası modelidir diyor.